Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in kırmızı kart göstermesiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin 8. İl Kongresine katılmak için Adana'ya gitti.
Olan gücünü milletten alan.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in kırmızı kart göstermesiyle ilgili de konuşan Erdoğan daha sonra şunları söyledi.
Ve birileri kırmızı kart göstermeye gayret ediyor. Bunlar pişpirik mi oynuyor, poker mi oynuyor, ne yaptıkları belli değil. Varsın onlar, ona devam etsin. Az önce Ömer Bey'in de ifade ettiği gibi kırmızı kartı kimlerin gösterdiği bellidir. Ama bunlar herhalde orta hakemliği falan bugüne kadar yapamadılar. Olsa olsa yan hakemlik görevini yapacaklar. Onların eline birer kırmızı kart tutuştururuz, yola da devam ederiz.
Konuşmanın ardından Erdoğan kongre salonuna geçti. Burada düzenlenen kongrede konuşan Erdoğan, muhalefetin tuzaklarına düşmeyeceklerini ifade ederek belediyelerdeki ihale yolsuzluğu soruşturmalarına ilişkin de konuştu.
Siyaset mi yapıyorlar? Luna Park'ta oyun mu oynuyorlar? Anlayabilene aşk olsun. Gençlerin, çocukların adeta eğlencesi haline geldiler. Tabii bir de kendi işlerinde hiç eksik olmayan kavgaları var. Kim kimi hançerliyor, kim kimin kuyusunu kazıyor belli değil. İş yapmak, hizmet üretmek yerine sürekli birbirlerine çelme takma peşindeler. Artık ayyuka çıkan yolsuzluk, hırsızlık, usulsüzlük vakalarını burada saymıyorum bile. Çünkü orası tam anlamıyla bir gayya kuyusu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının devamında Özel'e harami arıyorsan etrafını saran haramileri araştır diyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Yargıyı, bizi, mahkemeleri suçlayacağına CHP'yi zehirli bir sarmaşık gibi saran bu soygun düzeniyle git mücadele etsene. Şayet harami arıyorsan etrafını çevreleyen haramilere baksana. Hani o meşhur şiirinde Ülkü Tamer ne diyor? Hem dersini bilmiyor hem de şişman herkesten diyor ya. Sayın Özel'in yargıya akseden yolsuzluk davaları üzerinden savurduğu tehditler de tam olarak böyle.
Erdoğan konuşmasında siz gidin poker masalarında kart dağıtın diyerek konuşmasını şöyle tamamladı.
CHP lideri Sayın Özel'e samimi tavsiyem şudur.
Siz bu işleri bırakın. Siz gidin kart oyunu oynayın. Siz gidin poker masalarında kart dağıtın. Siz gidin kırmızı kartlardan puzzle yapın. Onlarla oynayın, onlarla oyalanın.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde tutuklu bulunan Mine Özerden ve Çiğdem Mater'i ziyaret etti. Özgür Özel ziyaret sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eleştirilerine yanıt verdi.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Gezi Parkı davasında tutuklu bulunan Mine Özerden ve Çiğdem Mater'i Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda ziyaret etti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ziyaret sonrası ise cezaevi önünde basın mensuplarına açıklamalarda bulunarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün yapmış olduğu Turpların büyüğü heybede sözlerine cevap verdi.
Sayın Erdoğan turp peşinde. Turbun büyüğü heybede deyip kendisinde bazı bilgiler olduğunu ama bu bilgilerin 2 sene içinde ortaya çıkacağını söyleyip mafyavari bir şekilde hatta siyasi mafyalığa soyunmuş durumda. Bizi tehdit ediyor. Tabii ona sadece şunu söyleyebiliriz. Böyle turplar büyüklüklerine göre bakılıyor ve büyüdükçe endişe artıyorsa turbun büyüğü sandıkta Sayın Erdoğan. Öyle en korkulan turp en büyük turp oluyorsa öyle anlatıyorsun ya bize. Beşiktaş ne? Turbun büyüğü heybemde diyor. Turbun büyüğü sandıkta. Korkmuyorsan sandığa gel, turbun büyüğü mü orada, küçüğü mü orada gözünde görürsün.
Özel, 1000 gündür içeride olan arkadaşlarının sağlık durumları ve moralleri çok iyi olduğunu söyledi.
İçerideki arkadaşlarımızın sağlık durumları çok iyi. 1000 gündür içerideler, moralleri çok iyi. Çünkü haklı olmanın, suçsuz olmanın gücünden hayata tutunuyorlar, yaşama tutunuyorlar.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından açıklamada bulundu. Yerlikaya aralarında Şanlıurfa dahil 23 ilde 2 haftadır jandarma tarafından FETÖ'ye yönelik devam eden Kıskaç 35 operasyonlarımızda 47 şüpheli yakalandı dedi.
Aralarında Şanlıurfa dahil 23 ilde 2 haftadır jandarma tarafından FETÖ'ye yönelik operasyon düzenlendi. Devam eden Kıskaç 35 operasyonlarında 47 şüpheli yakalandı. Şüphelilerden 33'ü tutuklandı, biri hakkında adli kontrol kararı verildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada FETÖ'ye yönelik devam eden Kıskaç 35 operasyonlarında 47 şüphelinin yakalandığını belirterek şüphelilerden 33'ü tutuklandığını, biri hakkında adli kontrol kararı verildiğini, diğerlerinin ise işlemlerine devam edildiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya açıklamasının devamında yakalanan şüpheliler FETÖ terör örgütünün güncel yapılanması içerisinde faaliyet yürütmek, ankesörlü telefonlarla örgüt içerisinde sorumlu şahıslarla irtibatta bulunmak, terör örgütüne finans sağlamak ve sosyal medya hesapları üzerinden FETÖ propagandası yapmak suçlarından aranıyordu. Operasyonlar sonucu çok sayıda örgütsel döküman ve dijital materyal ele geçirildi. Operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.
İsrail hükümeti Gazze'de ateşkes ve esir takas anlaşmasını saatler süren kabine toplantısında onayladı. Katar Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Macit El Ensari, Gazze'de ateşkesin pazar sabahı saat 9.30'da yürürlüğe gireceğini duyurdu.
İsrail hükümeti Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasını saatler süren kabine toplantısında onayladı. İsrail'in ateşkes ve esir takası anlaşmasını onaylamasının ardından Katar Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Macit El Ensari, Gazze'de ateşkesin Türkiye saatiyle pazar sabahı saat 09.30'da yürürlüğe gireceğini duyurdu. İsrail hükümetinin Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasını onaylamasının ardından Katar'dan ateşkesin başlayacağı saate ilişkin açıklama geldi. Açıklamada esirlerin serbest bırakılmasına ilişkin takvimin 19 Ocak Pazar günü uygulanmaya başlayacağı belirtildi. Anlaşma İsrail Güvenlik Kabinesi'nde onaylandıktan sonra Bakanlar Kurulu toplantısında da görüşüldü. 24 bakanın lehte, 8 bakanın aleyhte oy kullanmasıyla onaylanan anlaşma ateşkes için nihai onay anlamına geliyor. Gazze'de ateşkes anlaşmasının ardından Filistin Esirler Cemiyeti Başkanı Kaddura Faris ise anlaşmanın ilk aşaması kapsamında 1737 Filistinlinin serbest bırakılacağını açıkladı. Bu süreçte bazı esirlerin durumu İsrailli esirlerin durumuna bağlı olarak netlik kazanacak. Filistin Esirler ve Serbest Bırakılanlar Kurumu'na göre İsrail hapishanelerinde 600'ü müebbet hapis cezasına çarptırılmış olmak üzere 10.400 Filistinli bulunuyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, Gaziantep-Şanlıurfa Hızlı Tren Hattı projesinin 2025 yılı yatırım programına dahil edildiğini ve projeye 300 milyon lira kaynak ayrıldığını açıkladı.
Değerli milletvekilleri, dün
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, sosyal medya hesabından Gaziantep-Şanlıurfa Hızlı Tren Hattı projesinin 2025 yılı yatırım programına dahil edildiğini ve projeye 300 milyon TL kaynak ayrıldığını açıkladı. Bozdağ sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan 2025 yılı yatırım programının resmi gazetede yayımlandığını belirtti. Bozdağ sosyal medya açıklamasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti 8. Şanlıurfa İl Kongremizde müjdesini verdiği Gaziantep-Şanlıurfa Hızlı Tren Hattı 2025 yılı yatırım programına alınmış ve bu proje için 2025 yılında 300 milyon TL kaynak ayrılmıştır. 2025 yılı yatırım programında Kalkınma Yolu projesi kapsamında Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak Demiryolu Hattı projesi için de ayrıca 300 milyon TL kaynak ayrılmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na Gaziantep-Şanlıurfa Hızlı Tren Hattı projesine verdikleri desteklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı.
İçin 5 ayrı projeye 34 milyon liranın üzerinde Ar-Ge destek fonu.
Sayın seyirciler, Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde 17 PKK ve YPG'li teröristle Irak'ın kuzeyindeki Gara ve Pençe Kilit Operasyonu bölgelerinde belirlenen 4 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi.
Mehmetçik tarafından Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde 17 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Mehmetçik ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Gara ve Pençe-Kilit Operasyonu bölgelerinde belirlenen 4 PKK'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde tespit ettiği 17 PKK-YPG'li teröristle Irak'ın kuzeyindeki Gara ve Pençe-Kilit Operasyonu bölgelerinde belirlediği 4 PKK'lı teröristi etkisiz hale getirdi denildi.
İş Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi 2024 yılında yaşanan iş kazaları ile ilgili raporu açıkladı. Rapora göre Şanlıurfa iş kazalarında 4. sırada yer alıyor.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi 2024 yılında yaşanan iş kazaları ile ilgili raporunu açıkladı. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği İSİG verilerine göre Şanlıurfa'da 2024 yılında iş kazasında 64 kişi hayatını kaybetti. İş kazalarında yaşanan ölümlerde ilk sırayı İstanbul alırken ikinci sırada İzmir, üçüncü sırada Antalya, dördüncü sırada Şanlıurfa, beşinci sırada Gaziantep, altıncı sırada Konya yer aldı. Şanlıurfa Tabip Odası iş kazaları ile ilgili açıklamada şu ifadeleri kullandı. İSİG Meclis verilerine göre iş kazalarına bağlı ölümlerde kentimiz 4. sırada yer almaktadır. Mevsimlik tarım işçiliği gibi güvencesiz, insan onuruna yaraşmayan çalışma alanlarıyla ön plana çıkan kentimiz için bu tablo iş güvenliği ile ilgili eksikliklerin vehametini ve bir halk sağlığı sorununa dönüştüğünü göstermektedir. Güvenceli, güvenli şekilde insan onuruna yaraşır koşullarda çalışmak haktır.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde 2 gün önce Harran Devlet Hastanesi'ne hayatını kaybetmiş vaziyette götürülen 5 yaşındaki kız çocuğunun ölümüyle ilgili hem Şanlıurfa Valiliği hem de Şanlıurfa Barosu açıklama yaptı.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde 2 gün önce Harran Devlet Hastanesi'ne hayatını kaybetmiş vaziyette götürülen 5 yaşındaki MNB'nin ölümüyle ilgili hem Şanlıurfa Valiliği hem de Şanlıurfa Barosu açıklama yaptı. Şanlıurfa Valiliği yaptığı yazılı açıklamada Harran ilçemize bağlı Oğulcuk Mahallesi'nde 15 Ocak 2025 günü rahatsızlanması üzerine ailesi tarafından Harran Devlet Hastanesi'ne getirilen 6 yaşındaki MNB isimli çocuk hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetmiştir. Harran Devlet Hastanesi'ne yapılan ilk tıbbi değerlendirme neticesinde ölüm olayının sebebinin belirlenmesi amacıyla derhal adli işlem başlatılmış olup Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma titizlikle sürdürülmektedir. Konu valiliğimiz tarafından yakından takip edilmektedir ifadesine yer verdi. Konuyla ilgili olarak bir açıklamada Şanlıurfa Barosu'ndan geldi. Açıklamada Şanlıurfa Barosu olarak soruşturma makamlarıyla yaptığımız görüşmeler sonucunda şu an için cinsel istismara dair herhangi bir bulguya rastlanmadığı bilgisi edinilmiştir. Ancak gerçek ölüm nedeninin belirlenmesi için kapsamlı adli incelemeler ve ileri tetkik süreçleri devam etmektedir. Kesin sonuçlar bu çalışmalar tamamlandıktan sonra açıklığa kavuşacaktır. Şanlıurfa Barosu ve Şanlıurfa Barosu Çocuk Hakları Komisyonu olarak MNB kızımızın İle ilgili hukuki sürecin başından itibaren olduğu gibi bundan sonraki aşamalarında da titizlikle takipçisi olacağımızı ve adaletin tecelli etmesi için gerekli tüm desteği sağlayacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz ifadelerine yer verildi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu 23 Ocak'ta başlayacak Türk Hava Yolları'nın Şam seferlerinin Suriye'de Baas rejiminin devrilmesinin ardından ülkede başlayan yeni dönemin en büyük göstergesi olduğunu söyledi.
Türkiye'den Şam'a ilk uçuş 23 Ocak'ta yapılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türk Hava Yolları Yönetim Zirvesi 2025 etkinliğinde yaptığı konuşmada haftada 3 frekans olarak planlandığını söyledi. Bakan Uraloğlu 10 yıl aradan sonra Bingazi'ye yeniden başlatılan uçuşların büyük bir adım olduğunu vurguladı.
Ayrıca 23 Ocak'ta başlayacak Şam seferleri de Esad'ın devrilmesiyle Suriye'de yeni bir dönemin başladığının en büyük göstergesi olacaktır. Bildiğiniz üzere Suriye'deki Baas rejiminin devrilmesinin ardından ilk günden itibaren aksiyon alarak yetkili ekiplerimizi Halep ve Şam havalimanlarındaki mevcut durumu ve eksiklikleri inceleyip tespit etmeleri amacıyla görevlendirmiştik. Ekiplerimiz gerekli raporlamaları yaptılar ve Suriye'de emniyet ve hava seyri sefere ilişkin eksikliklerin giderilmesi amacıyla gerekli destekleri verme hazırlıklarını yaptılar. Aynı şekilde yine Türk Hava Yollarımızda Şam'a bir heyet göndererek gerekli incelemelerini yaptığını özellikle burada belirtmek isterim. Haftada 3 frekans olarak planladığımız Türk Hava Yolları'nın Şam seferleri Suriye'de istikrarın tesisi, geçiş sürecinin tamamlanması ve tüm Suriyelileri kucaklayan bir sistemin inşası için çok önemli bir adım daha inşallah atılmış olacaktır.
Suriye'de devrilen eski devlet başkanı Beşar Esed'in kendi halkını hedef alarak gerçekleştirdiği bombardımanların izleri başkent Şam'ın Hacerül Esved mahallesine de yansıdı. Binaların tamamının bombalandığı mahallede patlamayan bombalarsa hala tehlike saçıyor.
Suriye'de 2011'de başlayan iç savaş boyunca halkına zulmeden Esad yönetiminin işlediği insanlık suçları başkent Şam'ın mahallelerinde gözler önüne seriliyor.
Bir dönem binlerce Suriyelinin yaşadığı ancak aralıksız bombardımanlar sonucu harabeye dönen Hacerül Esved mahallesinden geriye enkaz yığınları kaldı. Binaların tamamının bombalandığı, el yapımı patlayıcının dahi tuzaklandığı mahallede bulunan patlamayan bombalarsa tehlike oluşturduğu gerekçesiyle tek bir noktada toplandı. Esad rejiminin yerleşim yerlerine uçaklardan bıraktığı bombaların yanı sıra tank ve roket mühimmatları da görüntülendi. Mahallelerinin eski haline döneceğine inandığını ifade eden Zaher Gafir, insanın aklına gelebilecek her türlü füze, varil bombası ve çeşitli bombalar atıldı. Uçaklardan, tanklardan atılan bombaların bazıları patlamadı. O kadar fazla atıyorlardı ki gördüğünüz gibi bazıları patlamamış. Mahalle sakinleri ise çocuklar oynamasın diye bir yerde biriktiriyor. Bu görünen füzeler şu an çok fazla tehlike saçıyor, her an patlayabilir. İnsanlar bombardımanlardan çok acı çektiler. Taş üstünde taş bırakmadılar. 2012 yılından bu yana insanları göçe zorladılar şeklinde konuştu.
فيفضوها من القرنه ويزتوها مثلا بقرنه، عرفت علي شلون؟ مشان ما حدا يقرب عليها.
Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan ilk SİHA olan Bayraktar TB3, MAM-T mühimmatıyla gerçekleştirdiği ilk atış testinde hedefi tam isabetle vurdu.
Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar TB3 SİHA, geliştirme sürecinde yeni bir kilometre taşını daha geride bırakarak mühimmat entegrasyon testlerine başladı. TB3 SİHA, Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden Roketsan tarafından geliştirilen 2 adet MAM-T mühimmatıyla havalandı. Atış testi icra etmek için havada seyreden Bayraktar TB3, Aselsan tarafından geliştirilen Aselfir 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemiyle gerçekleştirdiği ilk atışta belirlenen hedefi tam isabetle vurdu. Silahlanan Bayraktar TB3 SİHA, belirlenen test takvimine göre geliştirme süreci kapsamında faydalı yük ve mühimmat entegrasyon testlerine devam edecek.
Sayın seyirciler, dünyanın en aktif volkanlarından biri olarak bilinen Hawaii'deki Kilauea yanardağı patlama sonrası lav püskürttü.
Biri olarak bilinen Kilauea Yanardağı'nda 23 Aralık'tan bu yana volkanik hareketlilik sürüyor. Hawaii Volkan Gözlemevi'nden yapılan açıklamaya göre yanardağda dün yerel saat 09.15 sıralarında patlama meydana geldi. Yanardağ lav püskürtürken görsel şölen oluştu.
Patlamanın Hawaii Yanardağlar Milli Parkı ile sınırlı olduğu, yakınlardaki bölgeler için acil bir tehdit oluşturmadığı aktarıldı. Öte yandan 1924 ile 1952 yılları arasındaki sessiz dönem haricinde düzenli volkanik patlamaların meydana geldiği Kilauea Yanardağı'nda 2018 yılında yaşanan ve yaklaşık 3 ay süren patlamalar 700'den fazla evi yok etmişti.
Haliliye Belediyesi'nin yoğun ilgi gören judo kursuyla spor alışkanlığı kazanan çocuklar hakimiyet ve konsantre yeteneklerini de geliştirerek akranlarıyla kaliteli zaman geçiriyor.
Gençlerin sağlıklı ortamlarda spor yapmasını ve sporla tanışmasını hedefleyen Haliliye Belediyesi salon sporlarına yatırım yapmaya devam ediyor. Şampiyon sporcular yetiştirme parolasıyla açılan spor kurslarıyla gençler Eyüp Cenap Gülpınar Spor Merkezi, Aliye İzzet Begoviç Spor Merkezi ve Sabiha Özlek Spor Salonu'nda çeşitli spor dallarıyla tanışma imkanı buluyor. Basketbol, voleybol, tekvando, judo ve futbol dallarında eğitim alma şansı yakalayan 7-14 yaş aralığındaki çocuklar ilgilendikleri spor dalıyla ilgili teknik ve uygulamalı ders alıyor. Özellikle çocukların yoğun ilgi gösterdiği judo kursunda minik sporcular antrenör eşliğinde eğitim alıyor. Judo kursunda fırlatma, yakalama ve vurma tekniklerini uygulamalı olarak öğrenen kursiyerler akranlarıyla keyifli zaman geçiriyor. Düzenli olarak devam eden bu kurslarla daha kaliteli zaman geçiren çocuklar güç, esneklik, çeviklik ve hız yeteneklerini de geliştiriyor. Haliliye Belediyesi ile her yıl birçok gencin müsabakalarda mücadele ettiği judo kursuyla lisans almak istediklerini ifade eden kursiyerler, spora ve sporcuya destek veren Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a hizmetlerinden ötürü ise teşekkür etti.
Judoyu bize sağladığı için Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz.
Judoyu bir yıldır yapıyorum ve burada tek judo antrenmanları yapmıyoruz, oyun oynuyoruz, eğleniyoruz, parti yapıyoruz. Bunları bize sağladığı için Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz.
Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Şanlıurfaspor Ankara Gücü'nü konuk etti. Karşılaşma konuk takımın 1-0 üstünlüğüyle sona erdi.
Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Şanlıurfa Spor MKE Ankara Gücü'nü konuk etti. Şanlıurfa Spor'la Ankara Gücü takımları 11 Nisan stadında saat 20'de karşı karşıya geldi. Karşılaşmada hakem Ali Yılmaz düdük çalarak maçı başlattı. Maçın ilk yarısında iki takımın da pozisyonları vardı. Şanlıurfa Spor elindeki kadroyla iyi oynadı. Şanlıurfa Spor rakibi güçlü bir kadroya sahip olsa da çok açık vermemeye çalıştı. Her iki takım da birer gol fırsatı yakaladı ancak ilk yarıda gol sesi çıkmadı. Karşılaşmanın ilk yarısı iki takım da karşılıklı ataklarında gol bulamayınca 0-0 golsüz tamamlandı. İkinci yarıda Ankara Gücü karşılaşmaya hızlı başladı ve ilk golü buldu. Karşılaşmanın 51. dakikasında Şanlıurfa Sporlu futbolcunun hatasını affetmeyen Ankara Gücü takımından Ricardo Saponara topu filelerle buluşturdu ve takımını Şanlıurfa Spor önünde 1-0 öne geçirdi. Kritik mücadeleyi Ankara Gücü 1-0 kazandı. 3 puanla sahadan ayrıldı. Karşılaşmanın sonunda Şanlıurfa Spor ligdeki puanını artıramadı ve 25 puanda kaldı. Ankara Gücü ise puanını 30'a çıkardı. Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Şanlıurfa Spor sahasında MKE Ankara Gücü'ne 1-0 mağlup oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında Şanlıurfa Spor Teknik Direktörü Sait Karafırtınalar açıklamalarda bulundu.
Oyuncuları bir nebze tebrik ediyorum o mücadele için. Ama gene
Karafırtınalar yeni transferlerle daha iyi olacaklarını söyledi.
2 hafta önceki kadrodan 6 tane 11 oynayan oyuncumuz yok. Buna rağmen Ankara Gücü gibi bir takıma kafa kafaya oynamak, ilk yarı 3-4 tane pozisyon, ikinci yarı 2 tane net pozisyonumuz var. Belki o hatayı yapmasak en kötü bir puan da alabileceğimiz, çünkü puanların çok değerli olduğu bir haftalar bunlar. Ben daha önce giden oyuncularımız yokken diyordum ki bu takıma 5 tane oyuncu lazım, oynayabilecek 11 oynayabilecek oyuncu lazım. Şu anda oynayan 6 tane oyuncu gitti. Yerine ne kadar oyuncu gelmesi gerektiğini siz daha iyi anlayabilirsiniz. Oyuncu değiştirirken çok zorlandık. Gerçekten baktığında evet genç arkadaşlarımız var ama bu maçları kaldırabilecek kalitede. Kalitede belki daha sonra oynayacaklar ama işte derinliğimiz yok o anlamda. Dediğim gibi transferlerle daha güçlü bir Şanlıurfaspor olacağız inşallah.
Ankara Gücü Teknik Direktörü Kemal Özdeş de açıklamalarda bulundu. Özdeş oyuncularının önemli bir maçı kazandıklarını söyledi.
Oyuncularım önemli bir maç kazandılar. Şimdi önümüzde Erzurumspor maçı var. 2 gün sonra da o maça hazırlanmaya başlayacağız. Şanlıurfa Spor oyuncularını da kutluyorum. Onlar da centilmence mücadele ettiler. Taraftarını, tribünleri de kutluyorum. Hoş geldiniz diye tezahürat yaptılar.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.